Tarım Kredi marketlerinde 1-15 Kasım arası geçerli indirimli kataloğa gelin birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarım Kredi Anadolu marka ayçiçek yağı 2 litresi 65 TL. 2 kilogramlık Tarım Kredi marka un 22 lira 25 kuruş. Narın kilogramı 12,90. Ankara armudu 9,90. 1 kilogramlık İlk Hasat siyah çay 72 lira 90 kuruş. 48 adet Tarım Kredi marka demlik poşet çay 17,50. Havucun kilogramı 7,90. 4 litrelik Elit marka sıvı sabun çeşitleri 41 lira 90 kuruş. Duranlar marka 650 gramlık köy peyniri 46 lira 50 kuruş. Tarım Kredi marka pilavlık bulgur 39 lira 90 kuruş. Tarım Kredi marka Osmancık pirinç 24 lira 40 kuruş. Elitmatik 5 kilogramlık toz deterjan 74 lira 90 kuruş. 1 litrelik Güney marka yağlı süt 14,50. Elit marka çamaşır suyu 1000 mililitresi 11,90. Tükaş marka 830 gramlık bezelye konservesi 16 lira 25 kuruş. Baby Turka ultra bebek bezi 154 lira 90 kuruş. Keçi inek peyniri 52 lira 90 kuruş. Koyun inek peyniri 52,90. 600 gramlık Tarsüt marka klasik peynir 44,90. Gövde tavuğun kilogramı 31 lira. Tavuk but 32 lira 75 kuruş. Orta boy 15 adetlik Parex çöp torbası 5,90. Tarım Kredi marka Erzincan tam yağlı tulum peynir 46 lira 90 kuruş. 600 gramlık tahin 37,90. Dana kuzu karışık satır köfte 47,90. Üzüm pekmezi 800 gramı 37,90. Beşli Parex sünger 6,90.
500 gramlık Özlem dana Macar salam 7 lira 75 kuruş. 250 gramlık dana Macar salam 27,50. 120 gramlık Özlem pastırma dilimli 37 lira 50 kuruş. 180 gramlık ısıl işlem görmüş kangal sucuk 27,90. Fındık parçacıklı kakaolu krema 31 lira 90 kuruş. Baton kavurma kilogramı 190 lira. Fermente kangal sucuk kilogramı 139 lira 90 kuruş. Dana kokteyl sosis 200 gramı 20 lira 50 kuruş. Soyulmuş sosis 250 gramlık paketi 26,90. Çikolatalı mısır gevreği 27 lira 90 kuruş. Vanilyalı ve kakaolu gofret çeşitleri 7,95. Siz de kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yulaflı kremalı bisküvi 13 lira 90 kuruş. 1,5 litrelik Uludağ Efsane Gazoz 10,95. 1,5 litrelik Uludağ Portakallı Gazoz 12 lira 50 kuruş. 1 litrelik Tarım Kredi marka limonata 9,90. 1 litrelik Tarım Kredi marka limon aromalı soğuk çay 8 lira 90 kuruş. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğen butonuna basmayı unutmayın.